Desteğiyle 6 bacaklı robot geliştirildi. ODTÜ'lü bilim insanları zor arazi koşullarında böceklerdeki gibi yüksek hareket kabiliyetine ve hayatta kalma becerisine sahip altı bacaklı robot Sensor Hex tasarım ve üretimini tamamladı. Projede 4 araştırmacı ve 10 öğrencinin yer aldığı söyleyen AS, 3 yıl önce proje için TÜBİTAK'tan yaklaşık 250 bin TL'ye kaynak aldıklarını belirtti. AS, projedeki uzun vadeli ana amacın taşlık, kayalık, ağaçlık mekanlar gibi zor arazi koşullarında yüksek hareket kabiliyetine sahip ve kendi başına var olabilecek robotların tasarlanması olduğunu kaydetti. Robotta pek çok davranış kabiliyeti kazandırıldığını anlatan AS, bir engelle karşılaştığı zaman o engelin üzerinden nasıl atlayacağı, bir çukurla karşılaştığında onu nasıl geçebileceği, merdivenlere nasıl tırmanacağı gibi konularda robotun kendi kendine karar verme ve kontrol yetkilerini kazanabilmesi şimdi ve gelecekteki araştırma odağımız oluşturuyor, dedi. Kontrol yetilerini kazanabilmesi için şimdi ve gelecekteki araştırma odağımız olmuştur, dedi. Tamamlanan bu projenin sağladığı robot platformunun iki yeni TÜBİTAK projesine de sebep olduğunu kaydeden AS, bu projelerden birinin bacaklı robotlarda görme üzerine, diğerinin ise mantık temelli hareket planlama ve kontrollü alanında olduğunu söyledi. Bu tür robotların zor arazi koşullarında insanların görev yükünü azaltabileceği bilgi kaynağı olarak hizmet edebileceği dile getiren AS, bu tür arazi kabiliyetine sahip robotlar deprem gibi bir doğal afette yaralıların tespitinde, mayınlı arazilerde uygun bir dedektör taşıyarak arazinin risk haritasının çıkarılmasında kullanabilecektir. Ancak bacaklı robotların tüm vaatlerin gerçekleşmesi uzun ve sebatlı araştırma çalışmalarının yapılmasına bağlı diye konuştu. Genel ağdan alınmıştır, kısaltılmıştır. Evet sevgili öğrencilerim, dördüncü tema son dinleme metni olan, son metni olan, serbest okuma metni olan TÜBİTAK desteğiyle altı bacaklı robot geliştirildi. Serbest okuma metnini birlikte okuduk. Kanalımıza abone olup tüm videolarımızı takip edebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Yeni videoları görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum.